Evet arkadaşlar, selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Neredeyiz arkadaşlar? Dünyanın manevi merkezindeyiz. Bilenler bilir, bilmeyenler, merak edenler videoları takip ettiği zaman öğrenirler diye düşünüyorum. Burada çok değerli bir kardeşime denk geldim, tanıştık. Burada tanışmak nasip oldu. Gördüğünüz gibi kendi güzelliği yüzüne yansımış. Bir kendisine tanışalım bakalım. Kimdir, nedir, nereden geldi? Bu manevi nimet içine niçin girdi? Girdi de ne oldu? Ne faydası oldu? Bir öğrenelim bakalım. Evet Sofi kardeşim, kimsin, nesin? Memleket neresi, isim ne, soy isim ne?
Tahsin Durna kurbanım. Siz de hoş geldiniz menzile.
Heh. Hayırla geldim kurban.
Hayırla geldiniz inşallah.
Eyvallah kurban.
Biz de sizi tanıştığımıza memnun olduk inşallah.
Memleket neresi kurban?
Van kurban.
Sen Van'ın gülü müsün?
<laughs> Ben Vanlıyım kurban. Van'dan geldim.
Maşallah.
Menzilde hizmetteyiz inşallah.
Maşallah, Allah razı olsun. Peki burada hizmet etmek, burada manevi duyguların içine yüzmek, yaşamak nasıl bir duygu kurban?
Kurbanım anlatılmaz bir duygu.
Yaşanması mı lazım?
Yaşanması lazım inşallah.
O zaman arkadaşlar, buraları bilen veya bilmeyen size sesleniyoruz.
Rabbim.
Atlayın gelin, gözlemleyin. Bakın bakalım yaşayınca sizin hayatınız nasıl güzelleşecek, nasıl renk katacak, o zaman daha iyi anlayacaksınız. Yani bazı şeyler var anlatılır, bazı şeyler var yaşanır. İşte bu anlatılmayan, sadece yaşamakla ibaret olan nedir? Güzelliklerdir. İşte bu kardeşim o güzelliklerin birini kapmış. Şimdi sana şunu sormak istiyorum. Bu kapıya gelmeden önceki halinden de bu halin arasındaki fark nedir? Ne kattı sana bu kapı? Yani şu güzellik sana ne kattı?
Kurbanım bu güzellik Sadat'ın işidir. Sadat işi bataklıktan çıkarmaktır.
Yani doğru düzgün abdest almasını dahi bilmiyorum değil mi?
Evet, evet kurbanım.
Yani eğri doğru konuşmak lazım yani.
Evet kurbanım. Doğru düzgün abdest almasını bilmiyoruz, namaz kılmasını bilmiyoruz inşallah. Sadat bunlar bu kapıda inşallah Sadat'ın himmetiyle.
İsim ne demiş kurban?
Tahsin.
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 Tahsin kardeşim, şimdi bu video döndü, dolaştı, dolaştı. Mürşid'in Seyyid Albaki Hazretleri'nin Gavsımızın önüne geldi diyelim. O da şu an bu videoyu seyrediyor. Bir şekilde geldi. Cenab-ı Allah yolladı. Şu an Gavsım seni seyrediyor gibi düşünerek ona ne demek isterdin? Hadi bakalım söyle. Bu mesaj gitsin Gavsımıza hadi. <laughs>
Ne demek isterim kurban?
Ne derdin kardeşim? Gavsım şu an karşısındasın. Ne derdin? Kurban görüyorsun değil mi? Zamanın kutbu daha karşısına çıkmadan karşısındaki insan müridi de olsa utku duruyor, konuşamıyor. Çünkü Cenab-ı Allah'ın dostunun olduğu alametlerin bir tanesi de budur. Yani keramet mi arıyoruz? Asla keramet değil mi kurban?
Evet inşallah kurban.
Burada hangi seyidimizin yanında hizmetçisi kurbanım?
Seyyid Enver Seyyid'in El Hüseyin'i, Seyyid Enver Seyyid'in El Hüseyin'i Hazretleri'nin yanındayım.
Seviyor musunuz Enver Seyidimizi?
Çok seviyoruz inşallah kurban. Allahü Teala bize sevmeyi nasip etsin. Onları sevmeyi nasip etsin inşallah.
Enver Seyidim duyuyorsun değil mi? Seni sevenlerden bir tanesi. Belki haberin var, belki yok.
Rabbil Alemin onlara bizi sevdirmeyi nasip eylesin. Bizi sevmeyi, onları sevmeyi nasip etsin inşallah.
Allah nasip etmiş de seviyorsun, ne güzel iş.
Rabbil Alemin dünya ahiret, dünya ahiret bizi onlardan ayırmasın. Onların dizinin dibinde ayırmasın Rabbil Alemin inşallah.
Amin. Arkadaşlar şimdilik bu kadar diyoruz. Bir sonraki video muhtemelen ya Ankara olur ya burada bir yerde çekeriz. Kesin bir bilgi yok.
Bir sonraki durağımız Ankara arkadaşlar. Ankara'da buluşalım. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Dünyanın manevi merkezinden herkese selamlar. Selamünaleyküm.
Allah razı olsun.
Tamam kurban.